Bütün hastalara Allah acil şifa versin. Fulden Uras da geçtiğimiz günlerde e, ameliyat oldu. Ne ameliyatı oldu biliyorsunuz. Bilmeyenlere hatırlatalım. Meme kanseri e, ameliyatı oldu. Aslında başka bir şey için gidiyor hastaneye ve bir takım teknikler yapılıyor. Ondan sonra da ortaya çıkıyor ve son durumu şudur sanatçının sağlık durumu ile ilgili hastane açıklama yapıyor. Hastamızın problemli alanı geniş olarak temizlenip patoloji incelemesine gönderildi.
İyi şükür.
Net sonuç için patoloji raporu beklenmektedir. Bugün taburcu olacaktır diyor. Çok geçmiş olsun. Güzel haber.
Geçmiş olsun. Şunu e, e, ekleyelim bence. Fulden yıllardır e, kelebek hastalığı olan çocuklar için canla başla savaşan ve kendi hastalığını e, bir kenara atmış mükemmel yüreği olan bir e, sanatçı e, kendisi.
Evet, evet ya.
Ve geçtiğimiz yıllarda da annesini kaybetti. Onun için çok vahim e, günlerdi çünkü çok annesine düşkün. Fulden'i çok seviyorum çünkü onun kalbini, merhametini seviyorum. Büyük geçmiş olsun. Birçok sanatçı arkadaşım.
Erken teşhis de çok önemli biliyorsun meme kanserinde.
Evet.
Ee, o yüzden kontrollerimizi de aksatmayalım.
Evet işte kendiyle savaşır, çocuklarla savaşırken kendini unuttu Ece yani öyle bir feraseti var.
Evet.
Bütün arkadaşları da destek oldu ona. Biz de e, Beyaz TV olarak çok geçmiş olsun diyoruz.
Çok geçmiş olsun.
Bir an önce iyileşsin istiyoruz.
Ameliyata gitmeden evvel Instagram hesabına bir duygusal paylaşımı oluyor. Hep beraber bir bakalım ne yazmış, ne söylemiş.
Bir bakalım. Evet.
Birazdan hastaneye doğru yola çıkıyorum. Korku yok. Sağlığıma kavuşmak var. Dünden beri tanıyan, tanımayan, arayan, soran, mesaj atan, sayfalarında paylaşan tüm arkadaşlarıma ve dostlarıma sonsuz teşekkür ederim. Ben bunu şöyle kabul ettim. Şiddetli geçimsizlik sebebiyle ayrılan çiftler vardır ya. Biz de bu sağ memeyle 10 senedir geçinemiyoruz. Çok denedik ilişkimizi kurtarmayı. Hekimlere de başvurduk. Sonunda kararımı verdim. Ben sağlıklı bir hayat istiyorum, ayrılalım dedim. İşte bugün o gün ayrılıyoruz ve ben sağlıklı bir hayata kavuşuyorum. Sizden çok rica ediyorum. Erken teşhis hayat kurtarır. Ne olur önce kendiniz kontrol edin. En ufacık bir şey hissettiğinizde doktora koşarak gidin. Saat 13 gibi ameliyata alınacağım. Hastaneye dimdik gidip dimdik çıkacağım. Rabbimden tüm hastalara şifa diliyorum. Allah'a emanet olun. Bilmeden kırdığım kim varsa hakkını helal etsin. Ben herkese helal ettim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadınların hani hep diyorlar ya 6 ayda bir mutlaka meme kanseri teşhisi için Allah korusun 40 yaşından sonra işte mutlaka bakmak lazım.
Evet. Özellikle 40 yaşından sonra
Bir de duşta bir bir hareket var. Onu bir yaparsak elimize bir şey geliyor mu gelmiyor mu? Hani göğüs ucundan sağdan sola doğru saat hizasında böyle bir yokladığımız zaman elimize herhangi bir şey geliyorsa bile mutlaka gitmemiz gerekiyor diye ben biliyorum.
kitle. Evet, koltuk altında bile kitle kitle olduğunda aynen doktora gitmek gerekiyor.
Bezeler değil mi? Evet. Evet Allah korusun.
6 ayda bir de kontrol özellikle 40 yaşından sonraki hanımların dikkat etmesi gereken bir şey.
Kanser şey Ece, e, kanser zamanı hastalığı maalesef E, ama e, önlenebilitesi e, erken teşhisle e, yenilebilecek de bir hastalık aslında.
Erken teşhiste. Hı hı.
Yani erken teşhis çok önemli. O yüzden maalesef çok şeyi ihmal ediyoruz. Ya. Yani insanlığımızın Allah'ın bize verdiği bu emanet canın bile kıymetini bilmiyoruz. Yani erken teşhis senede bir kere check-up'a gitsek.
Hı hı.
Ne olur Allah aşkına.
Gidiyor musun?
Yani ya gidiyorum ben ben gidiyorum.
Bir dakika gidiyor musun sen?
Ben daha 5 ay önce gittim yani.
Bravo sen Bircan.
Ben de gidiyorum. Ben korkuyorum çünkü bende şeker var ya ben gidiyorum yani mecbur.
Ben tam aksi işte. Ben tam kötü örnek.
Abi ya-
Ya
Gitmiyor musun?
yapma Ece gözünü seveyim.
işte yapmak lazım. E geçen benim ayağım uyuştu e, canlı yayında.
Ececiğim senin çocuğun var git. Senin ilk önce gitmen lazım.
Hanımların da bilmesi gereken bir şey bu aslında. Çok ayak ayak üstüne attığım için de ayak uyuştu. Dedim ki babama ya ayağım uyuştu bir şey değil. Sen deli misin dedi. Beyinle alakalı olabilir dedi.
Evet kesinlikle öyle.
Neden kan gitmiyor oraya? Hemen gitmen lazım. Beyin ve sinir hastalıklarından randevu aldım. Ee, ilk işte ayak uçlarımda yürüttüler. Sonra vesaire evet güce baktılar.
Topuklu yürüttüler.
Çok çok bacak bacak üstüne atmak bile oraya kan gitmemesine sebep oluyor.
İşte
Ama stres.
Sonra felç olabiliyorsun. Bundan dolayı sırf.
e tabii canım işte ya erken teşhis çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Bak erken teşhis her hastalıkta erken teşhis çok önemli ama kanserde her kanser hepsinden daha da
Her hastalıkta.
Çünkü evreleri var Nihat.
önemli.
Üçüncü evreyi görünce Allah korusun so- her şey zorlaşıyor.
E tabii.
Ama Rabbimin mucizesi tabii. Allah'ım herkese şifa versin. İzleyen varsa e, o hastalıkla savaşan herkese Rabbim şifa versin ama erken teşhis ve stresten uzak durmak en önemlisi.
Ya şu, şurada şurada şöyle şöyle bir popülizm olabilir.
Evet. Stres.
Nihat Bey tamam güzel söylüyorsun da işte check-up'ta kaç para sen biliyor musun?
Doğru.
Emin olun sizin bir ayda içtiğiniz sigaradan fazla değildir.
Aman yani. Evet gerçekten
Hmm.
Ya emin olun sizin yani check-up fiyatını bilmiyorum.
öyle.
Ama ve
Kesinlikle öyle.
Geçen kimle karşılaştım? Nur ablayla. Nur Yerlitaş.
Hmm.
nerede o kadın ya arıyoruz ulaşamıyoruz.
Ben bir yerde karşılaştım alışveriş merkezinde.
Bilal Bey de aradı. Hı.
Çok ciddi söyleyeceğim. Ciddi ciddi bitmiş tükenmiş vaziyetteydi.
Ya.
Bak beni görür görmez şehit olaylarına geçti.
Dur öyle deme ya.
Ben dedi biliyorsun benim ruhumu, kalbimi.
Ona çok taktı.
Ben öyle demek istemedim.
Evet, evet. Evet, evet.
Belki de o onu hasta etmiş, o tetiklemiş de olabilir.
O tetikledi. Tetiklemiş olabilir.
Çünkü hemen kendini açıklamaya başladı. Nur ablacığım ben seni tanıyorum, mutlaka öyledir diyorum. Hala o konuda.
Ya.
Bütün ameliyat izlerini gösterdi. Burası olduğu gibi fotoğrafını paylaşmıştık.
Ah.
Ee, saçlar gitmiş durumda, ameliyat izi. Tekrar geçmiş olsun, acil şifalar dileyelim bütün
Büyük geçmiş olsun. Tabii.
Amin.
hastalarımıza da.
Amin. Fulden'e de geçmiş olsun dileyelim.
Evet.
Fulden Uras'a da
Allah acil.
Geçmiş olsun.
geçmiş olsun.
Ameliyattan çıktı mı Fulden de?
Şey çok temizlenmiş
Çıkmış e, şu an
Var mı son dakika
orası.
evet
Orası temizlenmiş.
bilgisi? Ha.
Zaten onu verdik. Çok da güzel oldu bu
şu an bilgileri bekliyorlar.
Tamam.
haber. Evet.
Bakalım sonuçları bekliyorlar.